Değerli basın mensuplarımız, değerli misafirler, Akyapı İnşaatımızın hayatı büyük yaşamak isteyenler için mottosuyla bugün yola çıktığımız Big Country projemizin lansmanınıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Akyapı İnşaat olarak 1998 yılında değerli ortağım, arkadaşım Mahmut Asmalı ile birlikte yola çıktık. Ve bu yıl itibariyle 24 yılımızı doldurduk. 25. yılımıza girdik. Ve bu 25 yıl içerisinde elde ettiğimiz deneyimlerimizle ve tecrübeli kadromuzla birlikte bu 24 yıl boyunca sanayi binaları, fabrika inşaatları, konutlar, villalar, ofisler, yani gayrimenkulün hemen hemen her alanında nitelikli ürünler üretmeye çalıştık ve üretmeye de devam ediyoruz. Ve şimdiye kadar da lokasyon avantajları, zengin yeşil alanları ve sosyal donatılarıyla, prim yapma potansiyeliyle ve yatırım değeri yüksek olan kaliteli, nitelikli yaklaşık 3,5 milyon metrekarenin üzerinde inşaat alanı ürettik hamdolsun. Ve bunları yaparken de Akyapı İnşaat olarak çağımızın gerektirdiği her türlü teknolojik ürünleri ve enstrümanları kullandık ve kullanmaya da devam ediyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'de ilk kez deprem izolatörlü konut projesini Başakşehir'de hayata geçirdik. Mavera Comfort. Ve inşallah bu yıl sonu itibariyle de 706 konut ve 127 cadde üzeri mağazadan oluşan bu projemizi inşallah bitirip teslim etmeyi planlıyoruz. Geçen hafta da yaklaşık 14 kişinin katıldığı Japonya'dan bir heyet geldi. Mavera Comfort projesini ve benzer nitelikteki deprem izolatörlü hastane ve özel öneme haiz binaları Türkiye'de incelemek ve Türkiye'de deprem izolatörü nasıl kullanılıyor, nerelerde kullanılıyor diye 14 kişilik hem kamu kurumundan, Japonya'nın kamu kurumlarından ilgili kamu kurumlarının genel müdürleri hem de özel sektörde özellikle deprem izolatörü konutlarda uygulayan Japonya'nın en büyük inşaat firmalarını ağırladık. Sayın Belediye Başkanımız Yasin Kartoylu Bey ile birlikte ve yerinde incelediler ve çok da memnun olduklarını söylediler. Çünkü Türkiye maalesef bir deprem ülkesi. İstanbul deprem kuşağında bulunan bir ilimiz.
Biliyorsunuz bu deprem izolatörleri daha önce yüksek öneme haiz binalarda kullanılıyordu. Yani hastanelerde, köprülerde, data merkezlerinde kullanılıyordu. Konutlarda hiç, toplu konutlarda hiç kullanılmamıştı. İlk kez biz Başakşehir Belediyesi'nden hasılat paylaşımı aldığımız bir arsa üzerinde yaklaşık 180 bin metrekare kapalı alanı olan makro inşaatla birlikte bu projeyi gerçekleştirdik. Yani ilkleri yapmakla biraz daha ön plana çıktık diyebiliriz. Şu anda devam eden projelerimizden Akyapı olarak bahsetmek istiyorum. Tabii bizim birkaç yönümüz var. Yani gayrimenkul sektöründe hem konut tarafında ve villa tarafındayız. Hem de Türkiye'nin en önemli ihtiyacı olan üretim. Hani hep üretim yapalım, istihdam, üretim, ihracat odaklı olalım diye bir son dönemlerde söylem gelişti. Üretim, depolama, imalata yönelik her kata tırların yanaşabildiği, her bağımsız bölümün önüne tırların ulaşabildiği sanayi binaları üretip satıyoruz. Bununla ilgili de bir TEM 34 diye bir konseptimiz vardı. Şimdi yeni bir inşallah konseptle yola çıkacağız. Yakında onların da lansmanını yapmış olacağız. Yani imalat, depolamada, sanayi binalarında yeni bir konseptle Akyapı çıkacak. Onun ismini şimdi söylemeyeyim. İnşallah çıktığımız zaman hepinizin haberi olur. Şu anda devam eden konut projelerimiz olarak biliyorsunuz geçen sene yine sizin de katıldığınız Limonlu Bahçe konaklarımız var. Ümraniye'de, Alemdağ Caddesi üzerinde. Orada 509 konutumuz şu anda devam ediyor. İnşaatımız da hamdolsun hızlı ilerliyor. Mavera Comfort projemizde 706 konutumuz var. Yine Başakşehir bölgesinde devam eden Mavera Residence projemiz var. 485 konutumuz var. Yine Başakşehir bölgesinde 179 konutu olan Mavera Homes diye bir projemiz var. Villalarımız var yaptığımız devam eden. Yine Başakşehir'de Mavera Villalar isminde bir projemiz var. Orada 21 tane büyük, yani 850 metre kapalı alanı olan villalar yapıyoruz. Ve burada da inşallah bugün sizlere tanıtacağımız Big Country projemizde 126 tane villamız var. Bunun yanında cadde mağazası dediğimiz mağazalar, dükkanları olan projeler üretmiş oluyoruz bunlarla birlikte. Biraz da bunlardan bahsedeyim. Mavera Comfort projemizde 127 tane cadde üzeri mağazamız devam ediyor. Limonlu Bahçe konaklarında 148 tane cadde üzeri mağazamız var. Diğer projelerimizle birlikte baktığımız zaman da toplamda 309 tane cadde üzeri mağazası olan projelerimiz şu anda devam etmekte. Sanayi binaları, yani imalat ve depolamaya yönelik olarak baktığımız zaman şu an devam eden Hadımköy bölgesinde Metkap, metal ve plastikçilere yönelik özel bir proje yapıyoruz arkadaşlar. Bu da yine ilklerden bir tanesi oluyor. Nasıl?
Özellikle binanın kendi içerisinde günlük 5000 metreküp arıtma kapasitesi olan bir arıtmamız var. Hani yine bu son dönemlerde yeşil ekonomi, yeşil büyüme, çevre dostu binalar diye tabiri çok kullanılıyor. Bunların tam da adının kendinde vücut bulduğu bir proje olan Metkap projesi, arıtması olan ve 137 tane ticari birimi olan, imalat ve depolamaya yönelik alanı olan bir projemiz var, devam ediyor. Bütün bunları topladığımız zaman özellikle bu son yıllarda yatırımların durduğu, çok fazla işte reklamları görmeye alıştık olduğumuz reklamların dönmediği ortamda biz aslında son 2 yılı Akyapı İnşaat olarak bir yatırım yılı ilan ettik. Ve şu anda devam eden bu saydığım projelerimiz devam etmekte olan toplamda 785 bin metrekarelik bir alanda devam eden projelerimiz şu anki haliyle devam ediyor. Ve 1998'de yola çıktık demiştik ve bu 98'den beri alnımızın akıyla hayata geçirdiğimiz bu projelerden yeni bir tanesini de Akyapı İnşaat olarak Hakan Gruba ait bir arazi üzerinde, içinde bulunduğumuz arazi üzerinde 225 bin metrekare bir arazi üzerinde yeni bir projeyle inşallah sizin karşınıza da çıkmış olduk. Biz aslında Mayıs ayından beri inşaatımız, belki gelirken gördünüz, inşaatımız devam ediyor ve biz bir talep toplama döneminde idik bugüne kadar. Bugünden itibaren de inşallah bu yoğun topladığımız taleplerin satışa dönmesi için inşallah yarın akşamdan itibaren televizyonlarda da görmeye başlayacaksınız. Değişik mecralarda, hemen hemen tüm reklam mecralarında reklamları da çıkmaya başlayacak. Hem Akyapı'nın 25 yıllık bir geçmişine yönelik bir imaj filmi, hem de Big Country'mizin, bu projemizin tanıtımıyla ilgili reklamlarımız başlayacak. Yani satışa da çıkmış oluyoruz. Biraz sonra inşallah hem örnek villalarımızı gezip hem de manzaramıza birlikte bakarız. Bu arazinin çok önemli bir özelliği. Bütün bu bölgenin en güzel göl ve deniz manzarasına sahip arsalarından bir tanesi. En güzeli demeyelim belki ama çok iddialı da konuşmayalım ama onlardan bir tanesi gerçekten bu arazi. Biz zaten bu projeye karar verirken de bizi en etkileyen şeylerden bir tanesi arazinin manzarasıydı.
Bir arazinin diğer özelliği de eğiminden dolayı özellikle tek katlı yapmamızın en önemli etkenlerinden bir tanesi de bu. Hiçbir villa diğer villanın önünü kapatmıyor. Bütün villalar denizi ve gölü görme özelliğine sahip. O yüzden tek katlı yaptık. Eğer dubleks veya tripleks tarzında yapsak birbirlerinin önünü kapatıp manzarayı engellerlerdi. Bu birinci sebep. İkincisi de özellikle son dönemde artık bu pandemiyle birlikte de konuta, villaya bakış biraz daha değişti. O yüzden insanlar böyle merdivenle yukarı çıktıkları villalar pek istemiyorlar. Düz ayak olması daha tercih sebebi olduğu için biz de tek katlı olarak bu villalarımızı hayata geçiriyoruz. Pandemi sonrası tabii özellikle müstakil hayata olan talep çok arttı dedik. Konutlar için söylersek geniş balkonu olan, efendim kat yüksekliği daha fazla olan, daha ferah. Çünkü insanlar evlerinde daha fazla vakit geçirmeye başladılar. Bir kısım belki sizin içinizde de olan arkadaşlarımız vardır. Evden çalışma modeli geliştiğinden dolayı çalışma odaları ihtiyacı ortaya çıktı. Dolayısıyla villa tarzında baktığımız zaman da villaya talep bu pandemiden sonra biraz daha arttı. Bu villaya olan talepleri de karşılamak adına özellikle İstanbul'un bu bölgesi, Alkent Mahallesi dediğimiz bu bölgesi, Büyükçekmece Gölü'ne nazır olan bu bölge en çok prim yapan, en çok talep gören bölgelerden bir tanesi. O yüzden de müstakil yaşamın bütün ihtiyaçlarına cevap verecek nitelikte bir konut villa projesi üretmeye çalıştık. Örnek villalarımızı da bitirdik. İnşallah biraz sonra örnek villalarımızı da gezmiş olacağız. Tek katlı olan bu villalarımızda özellikle kat yüksekliğine çok önem verdik. Çünkü yani tabii birçok projeyi siz de geziyorsunuz, biz de geziyoruz ama işte dubleks olan villa tarzlarında işte iki kat yüksekliğinde çok yüksek salon ve galeri boşlukları insanı biraz şey yapıyor. Yani insanın içerisinde küçülüyor, yani abartılı oluyor. Dolayısıyla biz daha nitelikli bir ölçü olsun diye 3.75 net yüksekliğimiz var ki bu bizim için de biraz sonra gezdiğimizde göreceksiniz, çok yeterli olarak görebiliyoruz. Villalarımızın özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Villalarımız değişik metrekareye sahip, bahçelere sahip. Yani 750 metrekareden 1980 metrekareye kadar bahçesi olan değişik büyüklüklerde, peyzaj alanı geniş olan, hobi bahçesi imkanı olan 4 tip 4 tip villamız var arkadaşlar. 4+1, 5+1, 6+1 ve 7+1. Bunları 4+1'e Sunset ismini verdik. Brüt olarak 462 metrekare 4+1'imiz var. Sunrise dediğimiz 5+1 villalarımız 466 metrekare brüt alana sahip. 6+1 olan Rainbow villalarımız 561 metrekare brüt alana sahip ve en büyük villamız 7+1. Bunu da Starlight olarak isimlendirdik. 639 metrekare brüt alana sahip villalarımız. Tüm bu villalarımızda bahçe büyüklükleri değişiyor ve her bir villamızda da kendi özel havuzu var arkadaşlar. Yaklaşık 65 metrekare ortalamalı özel havuzu villasının önünde her bir villanın var. 3.75 salon yüksekliği dedik. Her bir odada 3.35 net kat yüksekliğimiz var. Ve her odamızda suite banyo var. Yani bütün odalarımızda 6+1'de, 7+1'de, mesela 7+1'de 6 tane, yani salona çıktığımız zaman ıslak hacim diyebileceğimiz ebeveyn banyosu tarzında banyomuz var. Ve rekreasyon alanı çok önemli arkadaşlar. Bu projemizin %60'ın üzerinde bir oranla yeşil alana sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ve bir sosyal tesisimiz var ki 2450 metrekare kapalı alana sahip bir sosyal tesisimiz var. Özellikle en büyük artılarından bir tanesi bu. Big Country Club ismini verdiğimiz bu sosyal donatımızda işte tenis kortumuz, basketbol sahamız, futbol sahamız, yarı olimpik kapalı yüzme havuzumuz, toplantı salonlarımız, saunamız, Türk hamamımız, buhar banyomuz, çalışma alanları, çocuk oyun alanları, fitness salonları gibi alanlara sahip ve arazimiz 225 dönüm, 225 bin metrekare olduğu için tabii yürüyüş alanları, koşu parkurları yapmada çok fazla zorlanmadık.
Ekran farklı ya ondan. O iPhone değil mi? O iPhone olduğu için öyle. Bu Android ya. Bunun ekran farklı. Parlaklık falan farklı. Bir tane telefon var, onu sildim. Onlar kullanıp daha değişik. Mi Ultra diye bir tane telefon var.
Çünkü hamdolsun yerimiz oldukça bol.
O daha fena.
Ve %60'ın üzerinde bir yeşil alana sahip projeden bahsediyoruz.
Kamerayı da
Tabii fiyatla ilgili muhtemelen hemen soru soracaksınız. Biliyorsunuz değerli arkadaşlar, son bir yılda veya 1,5 yılda inşaat maliyetlerinde inanılmaz bir artış oldu. Yani enflasyonun çok çok üstünde. Muhtemelen enflasyon paketine inşaat kalemleri girmediği için yani belki oran vermem çok doğru olmaz ama mevcut açıklanan enflasyonun çok çok üstünde bir inşaat maliyeti ile karşı karşıyayız. Burada da biz tabii bölge olarak Bu bölgede bizim dışımızda da birçok projeler var ve biz bölge ortalamasının da altında kalmak istedik ki hem alıcıya daha rahat bir şekilde ulaşmış olalım, hem de villa alıcısını daha memnun edebilme açısından 22 milyon TL artı KDV'den başlayan fiyatlarla bu projemizi inşallah satışa sunmuş olacağız. Hem lokasyon avantajı hem fiyat avantajı, bu ikisini bir arada sunduğumuzu düşündüğümüz bir proje, Big Country projemiz. Son olarak da şundan bahsedeyim. Yani tabii teslim olarak biz 30 ay gibi bir süre, yani 36 ay olarak yola çıktık ama inşallah 30 ay gibi bir sürede bitirmiş olacağız. Biraz sonra örnek villaları gezerken zaten sahaya, inşaat sahasına da hakim bir noktadan göreceksiniz. İnşaatımız Mayıs ayında başladı. Çünkü değerli arkadaşlar, villa satışı veya villa müşterisi biraz daha somut şeyleri görmek istiyor. Biz bunu değerlendirmek istedik ve şu anda 126 tane villamızın 51 tane villasının temelleri tamamlandı. 35 tane villanın kaba inşaatı bitti. Duvarlarımız başladı. Tabii bu bölgede özellikle işte kazıklı sistemi kullanıyoruz. Her bir villamızın altında kazıklarımız mevcut. Bunlar büyük oranda tamamlandı. Yani toplamda baktığımız zaman inşaatımızın %15'e yakınını zaten şu anda bitmiş durumda ve çok yoğun bir şekilde inşaatımıza devam ediyoruz. Bu süreçle birlikte inşallah villa projelerimizin de bundan sonra da devamının geleceğini ümit ediyoruz. Arzu ederseniz özellikle herhalde gezmediğiniz villaları, örnek villalarımızı inşallah bir gezmiş olalım hep beraber. Soru cevap faslı tabii ki olacak ama örnek villaları hep beraber gezdikten sonra villamızın bahçesinde bir soru cevap bölümünü gerçekleştirmiş oluruz. Ben bu programımıza katıldığınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Örnek villamızda gezdik. 2 tane örnek villa yaptık. 4 çift villamız var toplam demiştik. 6+1 burası ve yan tarafta da bir 4+1 örnek villasını yaptık. Kullanılacak bütün malzemeler tüm villa tiplerinde aynı. Bir de özellikle bahsetmem gereken şeylerden bir tanesi, Her villamızın kapalı otoparkı ve kapalı depo alanı var arkadaşlar. Bu alanlar da önde gördüğümüz bahçelerimizin altında 4+1, 5+1 ve 6+1'lerde üçer tane kapalı otopark veriyoruz arkadaşlar. Projemizi ayıran özelliklerden bir tanesi de bu. Çevredeki genel projelerde kapalı otopark çok fazla verilmiyor. Genelde açık otopark olarak villanın girişinde bunlar sunuluyor. Ama biz villamızın bahçesinin altında 7+1'lere 4 tane kapalı otopark, diğer tiplerde de 3 tane kapalı otopark vermiş olduk. Ve kapalı otoparkımızın da hemen yanında depo alanları veya hobi odaları diyebileceğimiz alanlar da üretmiş olduk. Böylece hem bahçemizin altını kullandık, işte makine dairemiz vesairemiz de yine oralarda ve havuzumuz hemen villamızın ön tarafında. Gezdiğiniz gibi böyle güzel bir konsept ürettiğimizi düşünüyoruz. Sorular varsa soruları alalım.
Var, sorayım.
Buyurun.
Eyüp İyigün, Emlak Metrekare, hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Bu gezdiğimiz örnek dairenin fiyatı ne kadar?
Sağ olun.
Bahçe ve dairenin kullanım alanı ne kadar? Bir de bu satışlarda firmanız özel bir kampanya yapıyor mu? Faizler, vadeler vesaire.
Şöyle, tabii her bir villanın fiyatını şu an söylemem mümkün değil. Her bir villanın fiyatı da farklı farklı. Neden? Çünkü biz şerefiyelendirmeyi yaparken bizim birçok parametremiz var. O parametrelere göre yapıyoruz. Bunlardan en önemlisi tabii arazinin, bahçenin büyüklüğü. Yani bahçe büyüklüğü her bir villada farklı farklı arkadaşlar. Yani bu villa sanırım işte 1800 metrekare veya 1600 metrekare civarında bir bahçesi olabilir. Tam şu an rakamını bilmiyorum. Ama villanın sosyal tesise yakınlığı, manzaranın konumu, efendim bahçesinin büyüklüğü gibi değişik parametrelere göre fiyatlar değişiyor. Şunu söyleyebilirim. 22 milyon TL'den başlayan fiyatlarımız var. Artı KDV olarak söyleyeyim. Tabii özellikle son dönemlerde belki soru olarak da gelecek. Son dönemlerde konutlara erişmedeki banka oranlarını biliyorsunuz. Hem oranlar yüksek hem de bu oranları kabul etseniz dahi kredi almakta zorlanıyorsunuz. Bankalar genel manada kredi vermekte zorlanıyorlar. Son iki aydır Türkiye genelindeki konut satışına baktığımız zaman önceki aylara göre, toplamda geçen seneye göre daha iyi ama önceki aylara göre bir düşüş olduğunu gözlemliyoruz. Bunun en büyük sebebi arkadaşlar krediye ulaşma imkanı artık çok zorlaştı. Yani bankalar kredi vermek istemiyorlar. Hele ki böyle villa türü Binalarda miktar konuta göre daha yüksek olduğu için kredili satış oranlarımız çok daha az. O yüzden de kendi bünyemizde kampanyalar yapıyoruz. Müşterimizin ödeme imkanına göre biz bir seçenek sunuyoruz ama müşterimiz de, çünkü bu genelde işte sanayiciler, imalatçılar, biraz da iş adamlarının talep ettiği projeler bunlar. Onlar kendi ödeme planlarını sunuyorlar ve o şekliyle bizim de sunduğumuz ödeme planları var. Yani Akyapı kendi bünyesinde ödeme planı sunarak daha çok bu satışlarını yapacağız inşallah. Öyle düşünüyoruz. Çünkü biz bu talep toplama döneminde böyle bir manzarayla karşılaşmış olduk. Buyurun.
Emrah Güney, emlakproject.com'dan. Yabancı satışla ilgili olan süreçte nasıl bir talep aldınız? Ve hani yabancı satış oranı olacak mı olmayacak mı? Onunla ilgili süreci biraz açıklayabilir misiniz?
Evet, yabancı satışıyla ilgili tabii genel olarak bahsedeyim. Yani bölge bölge bu değişiyor ama özellikle bu bölgede ve villa satışıyla alakalı yabancıların bir talebi var. Onunla ilgili de çalışmaları başlattık. Bir ajansla görüşmelerimiz devam ediyor. Yani illa bir oranımız yok ama biz ağırlıklı olarak daha çok yerli olarak kendi kafamızda kurguladık ama mutlaka yabancıya satışta gerçekleşecek. Buyurun.
5000'e yakın bir ön talep topladığınızı söylediniz Mayıs'tan bu yana.
Evet.
Bunların ne kadarı satışa döndü?
Şimdi satışlarımıza yeni başlayacağız. Biz biraz inşaatımız ilerlesin. Ortaya bir takım görüntüler inşaat olarak çıksın. Ondan sonra satışa başlayalım dedik. Zaten inşallah yarın akşam itibariyle televizyon reklamlarımız, Big Country'nin televizyon reklamları başlıyor ve hafta sonuyla birlikte inşallah satışımıza başlayacağız. 5000 talep dediğimiz şu arkadaşlar, biliyorsunuz bir web sitesi oluyor ve sosyal medyada bu yayılıyor. Sosyal medya çalışmaları yapılıyor. Oradan formlar toplanıyor. Bu topladığımız formlar, bunlara şimdi ön talep oluyor ve bunlara biz cevap verip onlara dönüş yapıyoruz ve aslında bu konut gibi değil villa satışı. Her bir müşteriye özel ve ödeme sistemi de müşterinin talebine göre şekillenen bir sistem villa satışı.
Ben bir soru sorayım.
Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun. Oğuzhan Tokay, emlaktasondakika.com.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi şu ana kadar inşaatın %15'lik bölümünü tamamladık dediniz.
Evet.
Tabii ki bu işlere başlarken ciddi bir maliyet hesabı yapıyorsunuz. Şu ana kadar yaptığınız süreçte, inşaatını tamamladığınız süreçte maliyette bir sapma oldu mu? Bunu merak ediyorum.
Şu ana kadar değil, her gün sapma oluyor. <laughs> Yani bizim için geçerli değil bu tabii. Bütün inşaatçılar için geçerli. Gerçi birçok sektör için aynı şey söz konusu ama inşaatta bu maliyetler biraz daha fazla yüksek. Yani yola çıktığımızda ilk burayı projelendirdiğimizle şu anda geldiğimiz nokta arasında çok ciddi bir fark var. Toplamda bugün itibariyle söyleyeyim 1.2 milyar TL'lik bir yatırım değeri. İnşaatın maliyet değeri var buranın. Şu an bugün itibariyle böyle. Ama bir ay sonra ne olur onu bilemiyoruz yani.
Bir sorum daha olacak.
Buyurun.
Hakan Grup'la bir anlaşmanız var burada.
Evet.
Oradaki anlaşmanın detayları nasıl? Yani yüzde kaç üzerinden bir anlaşma var? Ya da satın aldınız mı?
Şöyle Hakan Grup'la arazi, Hakan Grup'a ait bir arazi, 225 bin metrekare bir arazi. Hakan Grup'la bir sözleşmemiz var. Hasılat paylaşımı olarak yapıyoruz. Yani bu işte biliyorsunuz ya kat karşılığı veya hasılat paylaşımı. Son dönemlerde hasılat yöntemiyle yapıyoruz. Detay olarak da şöyle söyleyeyim. Tabii ki onlar da sağ olsunlar projeye çok destek verdiler başından beri. Ve istişareli birlikte fiyatlara da birlikte karar vererek yani gelecek inşallah satışlardan gelecek gelirlerin direkt onların oranları onlara, bizim oranlarımız bize gelecek şekliyle böyle bir basit olarak söyleyebilirim yani.
Evet, sağ olun.
Oran söylememi beklemiyorsun. <laughs>
Ya biz ilk basın toplantısına geldiğimizde Mayıs'tı, 18 Mayıs'tı bildiğim kadarıyla.
Evet.
O zaman da dolar 15.85 seviyesindeydi. Siz de aşağı yukarı başlangıç fiyatını 17 milyon civarında olacak gibi söylemiştiniz.
Evet. Doğru.
Şimdi 22 milyondan devam edeceğinizi söylüyorsunuz.
Doğru. Doğru.
Aşağı yukarı 5 milyon bir fark var.
Tabii.
O dönemde satın alan oldu mu? Çünkü bayağı haberleriniz çıkmıştı.
Şöyle sözleşme yaptığımız şu ana kadar kimse yok. Henüz satış vaadi sözleşmesini gerçekleştirmedik. Dediğim gibi talepleri topladık. Görüştüğümüz arkadaşlarımız var. İnşallah yarından sonra veya hafta başından itibaren bunların sözleşmeleriyle birlikte görüşmelere devam etmiş olacak. Evet. Siz nasıl buldunuz villalarımızı? Siz tabii birçok projeye gidiyorsunuz.
Çok güzel.
Talep eden olursa acele etsin.
Yani göl ve deniz manzaralı ilk defa görüyoruz, öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet, göl ve deniz. Gerçekten buranın en önemli özelliği, birazdan bahçenin ön tarafına bir çıkarsanız, aşağı doğru baktığınız zaman, yani en önemli özellik bir öndeki villa bir arkadakinin manzarasını kesmiyor. Yani hepsi, bütün villalarımızın manzarası aşağı yukarı bu. Tabii yukarı çıktıkça biraz daha manzara büyüdüğü için daha güzel gözüküyor ama
Bu açı yok Hüseyin Bey. Yani ben şu bölgede gezmediğim villa yoktur.
evet. Evet.
Şu açı mesela bakın.
Şu açı evet.
Herkes gölün ismini sunar satarken ama göl malikane, göl evleri, göl diye sunar ama şimdi burada hem gölü hem denizi görmesi burada.
Evet. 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 Biz şu anda burası gerçek bitmiş bir villa. Yani burada bitince de burayı satmış olacağız neticede. Burada oturan insanın manzarası bu, bahçesi bu. Ve diğer tüm villaların da hemen hemen manzarası aynı bu şekilde.
Aynen.
Evet. Başka soru herhalde yok. Öyle anlaşılıyor.